Bugün Cuphead'in yedinci bölümünü yapacağım ama on saattir yapmaya çalışıyorum şu boss'u. Chalice Charm'ı kullanabilsem yapacağım.
Good day for a swell battle. Now go!
Bok gibi oynuyorum şu anda. Psikolojim bozuldu. Allah'ın belası bomba atıyor bana.
Good day for a swell battle.
Normalde çok kolay bir boss'tu. Bayağı kolay bir şekilde geçmiştim. Ama şu anda çok biz çok güzel belalar okuyorum.
A brawl is surely brewing. It's on.
Hatta yeni bela türleri bile oluşturabilirim yakında. Ben her şey yapmaya çalıştığımda oyun kabul etmiyor bunu. Annesine sövdüğümde kabul ediyor. Artık Astral Cookie Charm'ını takmayı ekliyorum çünkü yoksa sinir küpü olup bilgisayarı kıracağım. Özür dilerim.
A brawl is surely brewing. Here goes.
Bak mis gibi. Mis mis. Baldan tatlı. Burnum kaşıdım ve şu anda aşırı acı çekebilir.
Here's a real high-class bout.
Yine de bayağı güzel belalar okuyacak gibi hissediyorum. Evet. Allah sevsin seni.
Good day for a swell battle. Now go!
Sevdi beni, sevdi, sevdi. Ben de beş kalp olayım. Ya. Ortaya geçeceğini biliyorum. Aa doğru lan. Alttan şey yapıyordu. Heh. Sonunda. Şükür.
Şu varlıklar beni çok sinir ediyor bazen. Ama çok seviyorum da bazen. Bak bu yüzden dolayı Chalice istedim abi ya. Baldan tatlı. Ah be. Bu yüzden dolayı Chalice istedim oğlum. Chalice'siz bu boss cehennemi yaşatıyor biraz. Ay eksi verdi. Tamam, artık gidebiliriz. Chalice abla seviniyor. Cuphead oturuyor. Sonra Cuphead'le takas yapıyorlar. Runner Worm'un boss'un kontratını da almış bulunmaktayız. Şimdi bir tane daha boss olan Ghost Train şey yapacağız işte. Ghost Train işte o. Bir tane Ghost Train. Lan nani siki. Heh. Boss oradan mı geliyormuş ya? Şimdi tren boss'unu yapalım.
A brawl is surely brewing. Now go!
Birazcık fazla malım.
A brawl is surely brewing.
Heh, tamam.
Now go!
Oldu. Havaya doğru ateş edeyim yoksa Psst. Ben bir ilk önce şey değiştireyim ya. Şu saldırıyı. Bok gibi. Roundabout kullanacağım bunda. Roundabout çünkü çok güzel bunda.
You're up!
Bildiğin çıkmadan yok ediyor. Her taraftan da sabun düşüyor.
Roundabout kullanacağım ya ben. Lan. O tarafta hasar veriliyor muymuş lan? Alıyorum, hem alıyorum hem hiç harcamam. Kardeşini üflüyor bak, kardeşine bir şey de. Kardeşin otistik. Diğer kardeş daha da otistik. Tükürmeyin lan. Hepsi ayrı bir otistik ya. Havada ölüyorlar. O kadar mallar ki. Boss'un teması yani tren, anlamışsınızdır zaten onu. Trenden başka ne beklenilebilir ki? Tren için bayağı okey bir boss. Bir tren için güzel bir son. Tekerleği gördüm ama bir şey... Üf. Üf üf üf. Chalice harika dostum. Chalice var ya, Chalice. Ablanın dibi. Al. Güzel. Güzel. Şimdi abi ben ben Miss Chalice'dan çıkayım. Kontratları toplamam lazım hepsini. Şunu şöyle. Ben niye bunu seçiyorum ki, oğlum almayayım. Tek seçmem gereken şey bu. Şimdi şu diğer Allah'ın belası. Her, hep aa T L yap, yapayım bari hazır gelmişken.
Here comes a spooky bunch.
Müze üçe geldik. Anında da yapmayın be. Şu büyük olanlar çok sıkıntı. İçinden fazla şey çıkıyor. Şu küçük olanlar, topaç olanlar falan hepsi çok sıkıntı. Hepsine de ye yapıyorum ha. Kesin dönen bir tane gelecek. Demiştim aga.
Kaybettim. Nasıl kaybediyorum lan ben bunda?
Here comes a spooky bunch. It's on!
Çok fazla geldi ya. Hiçbirinin saldırıları böyle değişmiyor. Yani geldiği timingler sıfır değişme. Sadece benim mallığım artıyor gittikçe. Yay! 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 Oha lan. Şu küçük şapkalı öldü mü? Daha sonra sıkıntı yok ya çok. Hadi ölün artık. Bu son evresiydi galiba. Yok, bir tane daha evresi var. Sa- sadece bir tane kalmış lan. <laughs> Mal gibi gülüyorum ha. Üçüncü ultimizi de alalım abla. Eyvallah abla. Uy. Üçüncü müzeyi de yıktığımıza göre mutluyuz. <clears throat> Usta, iki tane boss kestik diye hatırlıyorum. Bakalım. Evet, iki tane boss kesmişiz. Kalamar ya da daha sonraki videoya kalsın. Bir süre bakayım. Süre çok az ama. Bir Run and Gun yapmaya çalışayım bari. <clears throat> Run and Gun'lar tilttir. Ama tilttir. Söyleyecek bir şey yok. Tilt. Tilt demek Run and Gun abi. Şimdi şu Allah'ın belası daha şeyini yapıyoruz. Daha Run and Gun'ını. Sen daha kaça, kaçıncı yüzyıla gideceksin oğlum? Ya tamam. Kazık kazmalarını atamadan önce ölüyorlar en azından. Öl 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 öl. Hızlı öl, hızlı öl, hızlı öl. Çok pis demiyorum lan. Boş ver, hazır şey olmuşken, hasar yemişken bir tane daha hasar yemeyelim. Puç.
Şu ejderha gelmese var ya hayat. Nereden çıktı lan? O gören var mı lan? Hiçbir şey görmedim ben. <clears throat> Rally abi rally. <clears throat> Boğazım bozuldu. <clears throat> Bir sizi seyrettiysem özür dilerim. Boğazımda şu anda çok pis gıcık var. Gıcığı da biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Belki bilmiyor da olabilirsiniz. Yani öyle. İyi. Ben neyin boşunu yapıyorum ya? Çok güzel boş yapıyorum dostum. Ejderhayı da bir kere öldürünce gitse keşke. Ben gider. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Tamam. Sen öldün. Hadi öldün. Ha, Chalice'ın heykeli var lan. Yeni fark ediyorum. Arkaya baksanıza, bir easter egg koymuş adamlar bildiğin. Lan. Hü. Eh, Allah'ın belası kovalıyor. Strese girersem hayatımı kovalar. Stres bana girdi. <laughs> Ne oluyor lan? He he? İyi hissettiriyor mu daha kazmanızı atamadan rahmetli olmak? Parmağım kopacak lan. Bir keyfim yerine geldi, iyi oldu. Bir de şu anda beni niye izliyorsanız yani şu saatte maşallah. Söyleyecek bir şey yok. Ben de bu saatte niye video çekiyorum diye söylerseniz daha sakin, sessiz. Benim için en mantıklı yöntem bu. Lan. Aa, acı, acı, acı çekiyorum.
It's on.
Kazıkçı.
It's on. Here goes.
Run and Gun'lardan nefret ediyorum. Hayır. Hayır. <laughs> Havayı uçtuk. Malım. Türkçeyi unuttum oğlum ya. Bir de Türk vatandaşı diyorum kendime. Hem Türkçeyi unutuyorum hem Türk vatandaşıyım. Ne biçim Türk'üm oğlum ben? O adam adam. Almayfalles. Nananay. Noy noy noy. Nanay. Lan parayı alamadım. Parçalan. Kazıklar ya. Hepsi kazık. Beni kovalayacağını biliyorum. Bu da beni kovalıyor. Tacizci misiniz oğlum? Niye kovalıyorsunuz? Bu da balgam, balgamlı oya ya. Şimdi bir sıçacağım ortaya senin. Bok olacak her tarafına. Bir şey diyeceğim. Ben niye Run and Gun yapıyorum ki? Sol kontrattan sayılmıyor ki Run and Gun. Hadi başla. Boss'la yani A yapınca bir, bir tane altın gelsin işte oğlum ya. Niye öyle bir mantık, mantık yok? Öyle bir mantık niye yok? Mantık sorusu yapacağım şimdi sizin hepsinizi. Ben orada nasıl hayatta kaldım bak. Abi. Yapmak istemiyorum Run and Gun ya. Ben Run and Gun yapmayacağım. Direkt ben direkt oyundan çıkacağım ya. Allah'a emanet. Bu saatte uyanıksanız da iyi geceler yani. Oh be. Sonunda bitti.